Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Neyse. Oynayalım o zaman bir turu. Neyse. Evet arkadaşlar, tur başladı. Neyse. Bu arada videolarımı izlediğiniz için teşekkürler. Biraz hastayım. Fazla konuşamam. Bilmiyorum. Yani konuşamam. İstiyorum ki fazla konuşamam yani. Ee, bin kupa oldum muydu çok sevineceğim ya. Gördüm. Emz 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 biraz ilerle. Oh my god. Hiç de güzel bir hareket yapmadı. Ya bıktım ya. Allah gelmesin ya. Güç puanı ver. Bye. Her seferinde güç puanı veriyorum. Verme artık şu güç puanını. Manyak olacağım. Verme şu güç puanını. Verme verme. Her seferinde güç puanı veriyorsun. Her seferinde güç puanı vermek nedir be abicim ya? Ciddiyim ya. Her, her seferinde veriyorsun güç puanını. Binlere yakın güç puanım var abi, yeter. Güç puanını artık hayır diyorum, reddediyorum ya. Neyse. Başladık. Ya ismi ne koymuş ya? Ecelin geldi kardeş. Oğlum iki kişi dalıyorsunuz bana ama ya. Haksızlık abi ya.
Yeminle haksızlık ya. İki kişinin dalıyorsunuz. Zaten Emz ultisini açmış. Edgar üzerime zıpladı. Vurdu vurdu öldürdü ya. Zaten gitti. Bu salak da öldü. Ben kupa kasacağım diyorum. Kupa düşürüyor ya. Neyse. Boğazım çok ağrıyor. Konuşamıyorum da. Yumruklayacağım kendimi ya. Başla. Tamamdır. Valla yanımdan ayrılma. Kıçımın dibinden ayrılma. Tamam mı? Ee, gel. Dur bir şu çalıları yumruklayayım bakayım içinde adam var mı? Dur bir dakika. Aa, El Primo yakındaki adamlara şey yapıyor. Ama kutularda ol. Sen onu ben bunu ya. Hadi bakalım. Eee, teşekkürler, ben almayacağım. At. Yaparsın. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım dedim ki kaçamadım. Yani oh my god bro. What?
El Primo is here.
Tamam sen. Şimdi size veya ben batırırım. Knockout. Knockout'ta bir kere öldün müydü? Ve ayrıca videolarımı izler misiniz lütfen, ama bu videomu izler misiniz yani?
¡Vámonos! Showtime.
Oh, um, ben am ha ah Arthur başlar başlamaz öldüm anladım.
Manyak olacağım. Oğlum Nita'nın ölmesini mi bekliyorsun ya? Allah'ım ya. Leon var ya öyle bir... Tamam, en azından işleviniz var. Benim sanki işlevim var da laf atıyorum. Aman. Hayır. Lan sen nasıl bana öyle hasar verebiliyorsun? Dümbü. Yahu. Gel buraya Ems. Naneyi yedin. Vallahi öküz am. Lan kaçma diyorum sana. Kaçma, kaçma. Kaçma diyorum sana. Kaçma. Allah'ım ya. Kaçma diyorum, kaçıyor ya. Heh. otuz dokuz oldu. on bir tane, on bir tane daha karakter çıkmayacak. Biliyorum abi ya. Çıkmıyor. Hayır, çıkmayacak. Abi bu Süper Ender'se nasıl çıkabilir ya? Al işte ya. Güç puanı ver. Not fair bro. It's not fair bro.
El Primo!
O kadar sinirlendim ki İngilizce konuşmaya başladım ya. Abi yapma, vallahi bir vallahi billahi yapmayacağım bir daha abi. Abi! İmansız tiksen. Vallahi billahi. Öküzün tekisin. Biri paylanço atar, birisi dislike atar. Vallahi patlama abi. Gelme abi. Gel buraya. Ağzına ettim seni. Abi bir daha yapmayacağım abi.
Yarın ölürsün inşallah. Allah'ım ya, yine beddua ettirdi ya. Sen nasıl öküzün tekisin ya. Manyak olacağım şu dislike atanları oyunun içinden dalacağım, kafalarını kırıvereceğim.
Showtime.
Hı, King kardeş.
Showtime.
Oo, aa. Ee, evet. Bir daha yapmayacağım. Ultisini doldurmaz inşallah. Edgar ne yapıyor? Aa! Aa! Edgar abi yapmayacağım. Dörde bir. Dört kupam gitti ya. Adil değil, yemin ediyorum adil değil ya. Ee, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Neyse. Gel buraya Frankie, çalılardasın. Senin gibi internet var ya. Sen nasıl bir zalim internetsin lan? Sen nasıl bir internetsin lan? Oğlum sen nasıl bir internetsin lan? Elektrik gitse anlarım lan. Elektrik gitse anlarım. Elektrik de gitmedi. Senin gibi zalim internete tüküreyim. Vallahi billahi ya. Vallahi billahi senin gibi internetin var ya ben. Var ya sen nasıl bir internetsin ya. Sen nasıl bir internetsin ya. Oğlum ne oluyor lan?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl bir işkence internetsin? Video çekeceğim güne mi denk geldin öküz şey seni. Evet, sanırım devam ediyor.
El Primo!
Yok.
Face of Fury!
Oğlum ben hayır ya. Oğlum senin gibi internet var ya, sen sen nasıl bir internetsin oğlum, sen nasıl bir internetsin lan? Vallahi billahi anama bacıma sövüyor şu an. Ben işkenceler içerisindeyim. Ben ne yapacağım lan, ne yapacağım? Senin gibi internete bir şey yapayım lan. <laughs> Yemin ediyorum Turkcell'in internetinden kötü ya.
Face of Fury!
Sen iğrenç bir internetsin. Sırf ceza yememek için. Sırf ceza yememek için. Öldür lan beni. Öldür. Öldür. İğrençti, iğrenç, iğrenç. Sen nasıl bir internetsin? İğrençsin, iğrenç, iğrenç internetsin sen. İğrenç bir internetsin. Bitiriyorum burada videoyu. Daha fazla risk almak istemiyorum. Görüşürüz.